Donsuz Oyunculardan herkese merhaba. Bugün sizlerle Saints Row dördü oynuyoruz. Ah, evet, oyun gayet çok güzel. Gayet çok güzel, evet. Ve grafikleri çok iyi. Falan da filan. Evet, bu oyunu online bir şekilde oynuyoruz.
Oyunu Steam'den alma imkanınız var.
Evet, bu ilk videomuz. Ee, YouTube'a böyle güzel videolar koymayı düşünüyoruz. Ee, başka ne anlatabiliriz?
Biz biz aramızda oynarken eğleniyorduk. Birden düşündük sizleri niye eğlendirmeyelim diye. Ve video çekmeye karar verdim.
Evet. Oyunumuza başladık. Şu an bunlardan biri biziz ama hangisi bilmiyorum. Sanırsam şu an gördüğüm benim.
Ben kendimi görüyorum galiba. Karşımda aynı kıyafetle biri daha var.
Sen ayaktasın.
Or evet.
Evet, tamam.
Önümdeki sensin galiba.
Evet. Evet, böyle oldu. W A S D her zamanki gibi. Yürüme tuşu. Şu an herhangi bir ateş falan edemiyoruz. Sağ basınca yaklaşıyor.
Ama nişan alma şeyi yok nedense.
Burada el işareti var diyoruz ve F. Abi süper.
Dur, biri geldi.
Kırmızı.
Sabriyim. Sabriyim Allah'ım.
O gayet hoş ateş ediyor falan da filan.
Dur la, şunu patlıyor mu bunlar?
Herhangi bir şey patlamıyor. Shift'le hızlı koşuyormuşuz. Space'le çok cıkıs bir zıplama. Oo.
Aa, F ile vuruyorsun. F ile tekme vuruyor. Kadına vur.
Oo, çok iyi. Oha, ateş.
Oo, şeyi patlattım bir bak. Kırmızı şeyler patlıyormuş.
Aynen. İlerle ilerle. Mavi bir nokta var.
Git bakalım oraya.
Ops.
Bizim kadını yaktım yalnız ben. Lan bizim kadın ha öldü sandım lan. Kadın o kadın mavi üstü değişti lan. Kadın bizim üstten giydi.
Çok iyi. Çık çık.
Ha, o başkasıymış, pardon.
Helalsin. Koş koş koş. Aa.
Oha la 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 la.
Oo.
otuz metre uçtum bak. Bak. <laughs> Kadın arkadan yağdırdı. Oha, adam tekme tokat aldı.
Go go go.
Oha.
Abi bu ne?
Televizyona bakar mısın? Illuminati burada da var. Aa!
<laughs> Önündeki adamı temizledim bu sorun.
Evet, şu an bir kapı var sanırsam. Ve E ile açıyoruz. Tamamdır.
Ha öğrendik.
Ha, burası çok kötü.
Niye ki?
Bilmem. İç daraltıcı bir yer.
Ha tabii. Lan! Oha füzeli adam tepedeydi lan, az kaldı ateş ediyordu.
Tepede şu şeyleri patlatalım ha.
Of.
Koş koş koş.
Vuruluyorum. Can yok galiba şu an.
Evet. Daha oyunu öğrenme aşamasında. Seni koruyorum.
E koruyorsun, ölüyor mu? Can olmadığı için. Şimdi
Dur arkadaşım, önden ben gideyim.
ha git arka. Oha! Bir tepeden kaçtı mı? Ne oldu lan, ben mi Gö- yanlış gördüm.
Adama bak nasıl kalmış.
Dur la ben şunu aşağı atacağım.
Evet. Position position.
La ben yine adamı dağıttım. Adam bende daha nerede duruyor? Ha geldi. Oo.
Aha. Oh yeah, yavaş çekim. Bak kırmızı.
Ha şöyle. Orada biri kaçıyor lan, koş.
Go go go. Kapıda. Uf.
Oş.
Yeah.
Az burun da aldılar.
Evet, Anıl burada öyle izliyor.
Ha?
Gidip kadına yardım etsene diyorum. Tek başına gitti dövdü.
Ha. Öyle. V mi? Shift değil mi lan koşan? Adam pro ya.
Hoppa.
Şimdi nereden hesapladın?
Muhteşem.
Salak bir de silah tutsaydın iyiydi.
<laughs> Adam yerin içinde kaldı, dur. <laughs> Oha.
Olur öyle hatalar.
Of, muhteşem bir şey. Eyvah eyvah. Aa, çok iyi kaçtık. Tamam, bizi bıçaklayamaz artık. Uf.
Bıçağı sokayım mı? Ne düşünüyorsun?
Çok kötü girdi.
Çok kötü ki. <laughs> Niye duraklayarak söyledin? Oha adam tarama çekti.
Tamam. Öldük garanti. O sol tık. Uf, süper.
Adam pro.
Abi adam düğme gibi bir şeye bastı.
Roket mi havalanıyor bir şey, missile diyor. Füzeler. Lan koş füze.
Füze.
Abi yok artık. Yok artık.
Bir şey soracağım. Füzenin neresinden tutundun?
Abi yuh.
Bende mi? Ben de W'ye basarak gidiyorum.
Yok yok şu an bende.
Ben de yapıyorum aynı görevi o zaman.
Bak şimdi sen E'ye bas bakalım basılacak mı?
Bekle, çıktım şimdi E'ye bastım.
Ba- açıldı mı sende?
Açıldı canım bende.
Ha.
İkimiz de aynı görevi yapıyoruz ya. Yap yap sen.
Tamam ben de devam ediyorum. Eyvah düşüyordum az kalsın. Aa!
Adamın konuşması da.
Ne saçma. Ha gayret. En tepesine mi çıkmaya çalışacağız ki?
Bilmiyorum ki, ben bir yere çıktım. Ben ikinci kutuyu da açtım şu an.
Ben de açtım ve kopardım.
Kopardım.
Arkadaşım o benim.
Ben aşağı atladım.
Aynen. Oo.
Oha.
Yeah.
Hareketimizi de yaparız ve oyuna ilk giriş kısmı, alıştırma kısmı. Bu kadar.
Ne oldu? Ekran kayıyor mu yoksa?
Ay. Değdi. Ödediğimiz paraya değdi. He?
Ha tamam. Oh yeah. Yuh. Tavanı kırdık ve tam sandalyeye oturduk. Muhteşem bir şey.
Kim?
Kafam rahat. Oh.
<laughs>
<laughs> Evet, burada bir şeyler yazıyor ama hiç okumaya gerek yok.
Amerikan bayrağı. Good, good.
Eyvah eyvah. Ha.
Oo, ben kendi karakterimi yaratıyorum. Sen?
Abi ben bana dergi gibi bir şeyler çıktı.
Tamam. Enter'a tıklayınca kendi karakterini yaratıyorsun galiba. Ben Enter'a tıkladım, öyle oldu.
Tamam ben en baştaki Jix adamı alacağım. Tıkladım. Ha tamam.
Oo, kasını falan ayarlayabiliyorum. Ben yarı kaslı yapacağım çünkü hızlı koşmak da istiyorum.
Ben full'den çok azıcık daha düşüreceğim. Yani yüzde elli.
Abi en alttaki vücuttaki en alttaki şık. <laughs> Vücuda seksen P yazıyor ya.
Ya da ben fullleyeceğim ya.
Onu bir küçültsene.
Bir dakika. Ten rengimiz aynı kalsın ya.
Hiçbir şey yapmıyorum. Yaşımız bakalım. yüz yaşındayız. Yeah. Ben on dört yaşında yapacağım.
Abi göz rengimi, o ben göz rengimi kırmızı yapacağım.
Abi yok artık. Yok artık. Yok. Vıt vıt vıt. Tamam. Müzikte kalsın.
Abi ben gözümü yeşil yapacağım ama yaratık yeşili. Böyle ince değişik insan gözü değil yani gözüm. Abi ben gözümü bembeyaz yapıyorum. İnsan değilim ben.
Abi saç stillerine bakar mısın? <clears throat> Neyse hiç oynamayalım. <laughs> Tek kaş. <laughs> Neyse onlarla da oynamayalım. Yaş. Yaş. Hmm.
<laughs> Abi garip garip şeyler var kişiliğimiz. Dans etmemiz, hareket yapmamız falan.
Ha, nerede o? Personality.
Personality'de.
Ha, şu an konuşma stili galiba.
Onun altında company bir de taunt var, o ikisi işte.
Ben şu an sesi kıstığım için adamı duyamıyorum. Ha. En üstten bakalım şöyle. Yeah.
Ha ben hazırım, ben tamam dedim. Seni bekliyorum.
Vay vay adamım. Sen de benim adamımsın. Neyse. Bu da çok kötü. Hiç iyi bir şey yok mu ya?
Herkese şey yok ama yine de kişilik meselesi yani. Ben beğendiğim var. Ben bir şey beğenmediğim için çok hızlı bekletmeden
Bir dakika hemen başlıyorum da.
ses olmadan
Çok garip. Tamamdır.
Start the game diyeceğim. O aşağıda küfürlü yazılar sansürlemişler. Shit. Eat the face. We have to be prepared for anything, says Director Sean.
Mesela galerisi.
Sean dedim.
Tamam.
Gengi çoğu varmış.
Başladım.
Ha.
Oh, bakalım ne yapacağız. Ay işte benim.
Ben de kendimi görüyorum bembeyaz gözlerimle.
Geçelim buralara.
Ah.
Aa, önündeki sen.
Şu an bende yüklenmedi daha. Evet yüklendi. Sen arkandasın.
Benim saçım niye böyle o zaman? Arkasına bakmamıştım saçım.
Gel bakalım. Ha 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 ha.
Gözlerim süper ama.
Evet ama saç iyi olmamış.
Saçı değiştireceğim sonra eğer öyle bir şık varsa. Kuaför falan vardır galiba. Sen bir şey seçtin orada ama.
Aynen. Hiç okumadım öylesine seçtim.
Benim adama, benim karşıma da adam çıktı. Bir şeyler diyor da hiç takmıyor.
Ben sağ seçtim, sen de solu seç. Bakalım ne olacak.
Ben de yüksek gidiş, alçak gidiş, alçak gideyim ben. Of.
Oho.
<laughs>
Adam ol, adam ol.
Oha. Sen yüzde yüz mü?
Ney? Evet. <laughs>
Eline mi vuracağız? Partiye gidek.
Oo, parti. Beni davet etmiyor musun? Tamam anladım. <laughs>
Of. Ananı satayım. Adama acıdım lan. Hayvan öküz. Vazgeçtim, dalmayacağım adama.
Yok be.
Son olan bize olacak.
Adam ol. Evet burada garip bir konuşma falan var.
Uyuyor la bu kız.
Geçemiyor muyuz? Bir an E S C'ye bas. Geçiyormuşuz.
Ne geç.
Tamam.
Oha doldu lan.
Bırakın adamımı. Anıl, bırakın Anıl'ı. Tamam.
Gel buraya gidiyoruz. Aa, mouse'un orta tuşuyla silahını eline alabiliyorsun.
Oh. Bu ne be?
Silahı al eline.
Hadi gidelim. Evet şu an oturacak mıyız? Yok artık.
Oy. Abi bana şu bazukayı versene ya.
Aha. Aynen ya. Gidip en kötü silah alıyoruz. Hadi.
Yo, bu da iyi galiba.
Sen aldın mı? Ha tamam.
Aldım aldım.
Hadi gidelim. Uf.
Allah. Lan dur, tut adamı lan, tut lan.
Ya tutamadım ya. Hı. Ama ben adamlara koşacağım.
Koş.
Sen şey yap, arkadan beni koru. Tamam.
İnşallah. Lan o kim lan da ben, ben şu adam çok seviyordum lan ben. Bak en son giden adam çok kötü oldu ya. Seviyordum ben. Oha! Oha, ne yaptım bu?
Oo. Evet.
Hızlı koş, sol tık yap.
Uf. Abi abi öleceğim.
Can var mı? Yok galiba.
Yok.
O abi muhteşem hareketler var. Sağdaki bende.
Oha!
Uf. Biri daha var, dur. İçimde kaldı.
Allah!
Oha.
Partiye gidiyordum lan ben onunla. Oha oha sürü geldi.
Abi beni bekle. Önden çok hızlı gitme.
Oha.
Hoppa.
O bir şey göremiyorum lan.
Oh, ne oldu? Şu an ben seni izliyorum.
Ben de kendimi izliyorum da. Portal gun'ımı öyle bir, bir şey, ha, aynen işte şunu aktive edin dedik.
Defense.
Oş.
Oo.
Proyum ya ben.
E ben ne yapacağım, izleyeceğim mi?
Nasıl silah da çok iyi ya. Sen ateş ediyor musun sadece ben mi ediyorum?
Ben de diyorum. Ama senin karakterinde. Çok saçma oldu.
Ateş et bakayım. Geleni öldür bak hadi.
Bekle. Sen de öldür.
Ha tamam öldürmüşsün. Hadi devam et böyle.
Sen ne yapıyorsun arkadaşım?
Geliyorum. Ben de ateş ediyorum.
Ha iyi ya.
Sağdakini vurmaya çalıştım, vuramadım.
Aynen ben de vuramadım. Kaçtı.
Ah.
Bak bak yine kaçıyor sağdan.
Kaçamadım bu sefer.
Oh tepeye ateş et.
Sağ tık yok mu ya? Sağ tık da füze atıyor.
Abi yuh elli kere ateş ettim.
Kaç?
Ama sesim pek iyi gelmiyor.
Neden?
Bilmiyorum, kesiliyordu daha demin ya.
Konuşmuyordum ki.
Hayır kesiliyordu. Neyse.
Tamam hallettik.
En üstte ateş et.
Lan alayınız. Sizin yani.
Ama sesin çok kasıyor. Boş ver hiç konu.
Ateş lan.
Hadi. Bak şimdi. Uf.
Füze yolla sağ tıkla.
Evet. Hell yeah. Evet şu an üzerime doğru geliyor. Öldüm ben.
Benim gözler bembeyaz yalnız, bir de gözümü açınca
Evet şu an içeriye atlayacağım. O ne be?
mal oldum. Bunlar la tipsiz.
Ne oldu?
Oş küfür yedi adam. <laughs>
Tamam, aldı fırlattı beni.
Ben kendimi görüyorum, sen?
Ben de ben de seni görüyorum. Seni izliyorum şu an. Helal Anıl, vur. Döv, geber.
Ağzını burnunu, ağzını burnunu dağıtacağım onun. Sen ne dediğin dünyaya zarar versin lan? Basit. Ölmedim, yaşıyorum. Gel lan buraya. Come on. <laughs> Helal hareket.
Gözlere bak, gözlere. Helal.
Ne oldu lan? Basit.
Heh. Uf.
Tamam, kafayı gömdü lan, kafam acıdı. <laughs> Gerçekmiş gibi hissettim lan kafayı.
Tamam, Star Wars. Buradan Star Wars'a bağladık.
Space'e basıyorum, basıyorum, basıyorum. E bastım, niye vurdu beni şimdi?
Oh.
Bastım, kurtulmam lazım.
Hı. Hı. Dedi. Ah.
Yapamadım mı galiba?
Tamam, kemikler kırıldı. Ben neredeyim? Ben en azından yardıma falan gelirdim.
<laughs> En azından bir kurşun sıksaydın lan. <laughs> Ay fakir.
Evet.
Ses rüzgarı görevi tamam.
Dayak yedik ve görev tamam.
Evet, biraz garip oldu ama. Dın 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 dın. Rüya mıydı lan bunların hepsi?
Yani çok saçma sapan.
<laughs> Ve yürüsene.
Abi yürüyüşe bakar mısın? Dın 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 dın. Ayrıca gözlük takmış. Ne saçma bir şey. Ah. Ha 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 ha. Hadi Anıl sen de kay. Anıl. Anlık Skype kesildi sanırsam. Evet. Anıl oyundan çıktı. Ne kadar arkadaşlar, bu bölümde burada bitirelim. Bir dahaki partta görüşmek üzere. Bay bay.